Kadın, erkek, çocuk olarak birey iradelerini ön plana çıkartıp kadını, erkeği ve çocuğu nasıl güçlendiririz, nasıl e, huzurlu aile yapısını daha fazla güçlendirebiliriz? Aslında bunun derdindeyiz ve yaptığımız çalışmaları da hep bunun etrafında şekillendirmeye çalışıyoruz. Bu noktada biz siyasetçiler ne yapabiliriz, nasıl önlemler alabiliriz ya da yurttaşlarımıza nasıl yardımcı olabiliriz? Bunun için hepimiz çok ciddi emek harcıyoruz, mesai harcıyoruz. İnşallah sizin bugün değerli katılımlarınız bizim de oluşacak raporumuza ve daha da önemlisi sadece sizlerden alacağımız bilgileri rapora e, eklemekle, sadece rapora yazmakla kalmayacağız. İstiyoruz ki bu komisyondan aynı zamanda bir eylem planı da çıksın. Yasal düzenlemeler için adımlar atılsın. Somut öneriler e, mecliste şekillensin istiyoruz. Çalışmalarımızı aslında bu odaklı da yapmaya çalışıyoruz. Şimdiden katkılarınız için teşekkür ediyorum. Katılımlarınız için ayrıca teşekkürler. Sağ olun.